Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi edkhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın vec'alli min ledunke sultanen nasira. Sadakallahul azim. İsra suresi ayet seksen. Değerli müminler, Rabbimiz ayeti kerimede buyuruyor ki, de ki Rabbim beni girmemi takdir ettiğin yere doğruluk içerisinde girdir. Çıkmamı takdir ettiğin yerden de doğrulukla çıkar. Bana tarafından yardımcı bir güç ver. Değerli müminler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz miladi altı yüz yirmi iki yılında Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye İslam devletini kurmak üzere Allah'ın emriyle yola çıkmıştır. On gün süren bir yolculuktan sonra kendilerini Medine-i Münevvere'de canı gönülden bekleyen, samimiyetle yollarını gözleyen bir topluluğa, bir kardeşlere, ensara ulaşmıştır. Mekke'de varını yoğunu bırakıp Allah için Medine'ye hicret edenlere, Mekkeli Müslümanlara muhacirler denilir. Medine'de onları bağrına basan, evlerini paylaşan, yurt ve yuvalarını paylaşan, yardım edenler anlamına Medineli Müslümanlara da Ensar adı verilmiştir. Efendimiz Kusva isimli devesiyle Medine'ye girerken dünya tarihinde eşine ve benzerine rastlanmadık bir coşkuyla, bir tezahüratla karşılanmıştır. Yedisinden yetmişine, gencinden ihtiyarına, kızından yaşlı kadınına varıncaya kadar herkes yollara dökülmüş. Akımındana bize buyurun ya Resulallah, bize buyurun ya Resulallah demişlerdir. Efendimizin devesinin yularını tutarak herkes onu hanesine davet etmiştir. Efendimiz Medine'nin çocuklarını devesinin önüne bindiriyor, ardına bindiriyor, birini indirip diğerini bindiriyor, onların gönlünü almaya çalışıyordu. Herkes bizde istirahat edin ya Resulallah derken Efendimiz onun yularını serbest bırakın, nereye çökerse orada istirahat edeceğiz dedi.
Ve deve ilk önce Sehil ve Süheyl isminde iki yetime ait bir arsada çöktü. Ve biraz sonra tekrar kalktı. Bu arsa Efendimiz tarafından satın alındırıldı ve oraya Mescid-i Nebevi yapıldı. Arsanın ücretini Halid bin Zeyd ödedi. Gençler dediler ki ya Resulallah, Allah için mescid olacak, cami olacak bir arsayı biz meccanen yani bedavadan veririz. Ama onlar yetim olduğu için Efendimiz parayı ödettirdi. Kim ödedi? Halid bin Zeyd. Asıl adı. Lakabı Eyüp Sultan. Ebu Eyyub el Ensari, Ensardan Ebu Eyyub'un babası Eyüp Sultan ödedi. Ve deve biraz daha ilerledikten sonra Eyüp Sultan'ın kapısında çöktü. Efendimiz inşallah burada misafir olacağız dedi. Hane-i saadetler yapılıncaya kadar orada misafir kaldılar. Eyüp Sultan hizmette kusur etmedi. Efendimizin yemeğini bırakıyor, o yedikten sonra bilahare alıyorlardı. Bir gün Efendimiz o tabaktaki yemeğe dokunmamıştı. Heyecanlandılar, korktular. Ya Resulallah, bir kusur mu ettik? Hayır. Sadece o yemekte o bitkinin kokusunu aldım. Benim yanıma melekler de sıkça gidip geliyorlar. Ben ümmetime yasak etmiyorum ama ben melekleri rahatsız etmemek için yemedim diyor. Her defasında o sahanın dibini parmaklarıyla sıyırıp alırlar, dilleriyle, dudaklarıyla Allah şifa verir diye yalarlardı. Günün birinde suyla meşgul olurken yukarıda kova devrildi. Efendimiz aşağı kattaydı. Üzerine çamur akar diye hemen yorganın attı, suyu sıkarak alıverdi. Heyecanla aşağıya indi. Ya Resulallah, siz ısrar ettiğiniz için üst katta kaldım. Yedi aydan beri gözüme uyku girmiyor. Ne olur siz üst kata teşrif edemez misiniz? Başlangıçta üst katı teklif etmişti ama Efendimiz o kadar kibar, o kadar düşünceli insan ki ya Ebu Eyyub, sıkça insanlar beni ziyarete gelir giderler. Bu merdivenleri patır kütür çıkıp inerler. Sen aşağıda rahatsız olursun. O nedenle ben alt katta kalayım demişti. Ama suyun devrilmesi bardağı taşıran son damla olduğu için Ebu Eyyub yalvararak ne olur ya Resulallah üst kata teşrif edemez misiniz? O günden sonra Peygamberimiz üst kata teşrif etti. Ebu Eyyub el Ensari bugün İstanbul'umuzda. Eyüp Sultan diye bilinen o mevkide kendi adına Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış o türbede ve kendi adına yaptırılmış o camide, o civarda metfun bulunmaktadır.
Eğer İstanbul'a yolunuz düşerse mutlak surette o şerefli sahabeyi ziyaret edin, dua edin değerli kardeşlerim. Allahu alem sadece İstanbul'umuzda yetmiş küsür sahabi yatmaktadır. Anadolu'nun hemen hemen her kentinde, ta içlerine kadar, bilhassa güney taraflarında yüzlerce sahabenin kabri vardır. Diyeceksiniz ki oralarda ne işleri var? Neden Medine'de kalmadılar? Evet, Medine'de kalmadılar. Peygamberimizi veda haccında yüz kırk bin kişi takip etti, dinledi ama Medine'deki Cennetül Baki mezarlığında on bin kadar sahabe var. Gerisi dünyaya dağıldı. Allah'ın dinini tebliğ etmek, İslam'ı anlatmak için dünyaya dağıldılar değerli kardeşlerim. Onların da işi gücü vardı. Onların da geçim derdi vardı. Onların da evlatları vardı. Ama dünyaya dağılmayı tercih ettiler. Onlardan biri de işte Eyüp Sultan. Ta İstanbul'a geldi. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْتِنِيَّةُ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul elbette fetholunacak. Onu fetheden kumandan ne büyük kumandan, fetheden askerler ne güzel askerlerdir. Evet, İstanbul'un fethini anlatırken bundan bahsetmiştim, oraya dönmek istemiyorum. Efendimizin methettiği asker olabilmek için seksen küsür yaşında devenin üzerinde, hevdecin içinde ta İstanbul önlerine gelmiş ve orada şehit düşmüştür. seksen yaşında, doksan yaşında insanın dünyada beklentisi olamaz. Tek beklentisi Efendimizin müjdelediği asker olabilmektir. İslam'ı tebliğ etmektir değerli kardeşlerim. İşte bir izin mevsimi daha yaşıyoruz. Şu anda Berlin'de izin başlamıştır. İnsanlarımız arabalarıyla, uçaklarla, gemilerle, trenlerle, çeşitli yollarla vatan yoluna gitmektedirler. Sıla-i Rahim yapacaksınız. Anneyi babayı ziyaret edeceksiniz. Eşinizi dostunuzu ziyaret edeceksiniz. Her daim bu niyette olunuz. Ya Rabbi bu yolculuğumda bana sıla-i rahim sevabı ver Allah'ım diyeceksiniz. Beş vakit namazlarınızda dua edeceksiniz. Fakirin, garibin, yoksulun, yetimin, dulun elinden tutacaksınız. Kendi nefsiniz için orada sadece tatil yapmayacaksınız. Etrafınızda insanlar olacak, hemdem olacaksınız, sohbetler edeceksiniz, İslam'ı tebliğ edeceksiniz. Ama gelin görün ki her mecliste bugün Türkiye'mizde hep dünyalık konuşuluyor. Şu arsayı aldım, bu evi sattım, şöyle pahalılık oldu, böyle aşağı, böyle yukarı. Ama siz buna meydan vermeyin. Siz İslam'ı anlatın, Kur'an'ı anlatın, bildiklerinizi tebliğ edin değerli kardeşlerim.
Ve hiç kimseyle de küs olmayın. Size karşı bir takım haksızlıklarda bulunmuş olabilirler. Hatta yakın akrabalarınız bu haksızlıkları yapmış olabilirler. Ama siz Efendimizin şu vasiyetini, şu hadisini kulağınıza küpe edin. Tasılı men gata'ake ve tuti men harameke ve tavvan men zalemeke. Vermeyene vereceksin, yedirmeyene yedireceksin, giydirmeyene giydireceksin. Sana zulmedene de hakkını helal edeceksin. Misil bil mukabeleye geçmeyeceksin. İntikam duygusuna bürünmeyeceksin. Dişini sıkacak, tahammül edecek, Allah için o kardeşini affedeceksin. İşte o zaman diyor ya Ukbe, Allah seni dünya ve ahirette aziz kılacak. Dünya ve ahirette aziz kılmak istiyor, olmak istiyorsanız oradaki akrabalarınızı da affedecek, kucak kucağa, gönül gönüle aynı safta olacaksınız inşallah. Bu yolculuk hakkınızda hayırlar getirsin. Gülerek gidin, selametle gidin, selametle dönün inşallah. Çarşamba günü ayın on dokuzu Hicri yılbaşıdır. Bir Muharrem'dir ve bir Muharrem dünya tarihinde dönüş noktasıdır. İslam devletinin temelinin atıldığı gündür. Aziz kardeşlerim, bu yıl başımızda hakkımızda hayırlar, bereketler getirsin. Dünyaya barış ve huzur getirsin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblahan nizam kelamullahil.